Diyarbakır Bağlar Merkez ilçesi Aşağı Kırlangıç Düzü. Ee, zayıf olan bu buğday tarlama marmarasol sıvı solucan gübresi uyguluyorum. İnternetten izlediğim videolar sonucu ben de e, sipariş ettim. on gün sonra inşallah biz de faydasını e, görür. Size yeni videoyla tekrar e, bir görüntü atacağız inşallah. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Bizim de inşallah. Bakacağız, e, iyi olursa biz de size bir video çekip göndereceğiz. Bundan sonraki böyle durumlarda tekrar kullanırız inşallah. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah kerimdir.